Merhabalar, tekrar birlikteyiz. on dördüncü föy çözümlerine devam edeceğiz. Bugün üçüncü parça otuz üç ile kırk sekizinci aralıktaki soruları çözeceğiz. Hemen başlayalım isterseniz vakit kaybetmeden. Birinci sorumuz şöyle. Yatay düzlemde iki metre yarıçaplı yörüngede düzgün çembersel hareket yapan bir cisim altmış derecelik açıyı üç saniyede tarıyor. Buna göre cismin çizgisel sürati nedir diye soruyor arkadaşlar. E, altmış derecelik açıyı taramış. Eğer tam bir e, tur atsaydı çemberin çevresi kadar yol alacaktı. iki pi'ye bakalım, iki çarpı pi üç alın demiş. Yarıçapımız da iki metre. Bu kadarlık yol alırdı. Ama altmış derecelik açı altmış derecelik açı çemberin altıda biridir. Dolayısıyla aldığı e, yol bu kadardır. Sadeleştirirsek iki metre <clears throat> yol almış. Çizgisel sürati sorduğu için alınan yol bölü geçen zamandan yapacağız. iki metre e, alınan yol geçen zamanda üç olduğuna göre o, e, çizgisel sürati iki bölü üç metre bölü saniye, cevabımız B olur. <clears throat> Soru otuz dört. P ağırlığındaki homojen küre sürtünmesiz bir ve iki düzlemleri arasında şekildeki gibi dengededir. Birinci düzlemin uyguladığı tepki kuvvetinin büyüklüğü N bir. İkinci düzlemin uyguladığı tepki kuvvetinin büyüklüğü N iki ise bunların oranı nedir? Bakın arkadaşlar, burada ağırlığı gösteriyorum. Şimdi birinci yüzeyin gösterdiği tepki kuvveti bu. Tabi buradaki kuvvet yüzey tarafından uygulanmış dik. Bu şekilde gösterelim. Diğerini de şöyle yeşille gösterelim. Bu da bu şekilde arkadaşlar. Şu yüzeye dik. Bunu uzunca gösteriyorum. Sonra çünkü bunları arkadaşlar kullanacağım açıları taşımak için. O yüzden. Şimdi kesikli olduğu için şuraları isterseniz kesikli şekilde gösterelim. Bunu da yine aynı şekilde şu şekilde gösterelim arkadaşlar. Şimdi şunu uzatalım isterseniz. Bakınız şurası otuz yedi. Şurası doksan. Burası elli üç yapar. Şurası doksan, elli üç. Şuraya otuz yedi gelir arkadaşlar. Açıyı taşıdık. Şimdi diğer açıyı da taşıyalım. Şunu uzattığımız zaman burası elli üç. Şurası doksan. Burası otuz yedi derece olur. Bakın doksan, burası elli üç olur. Demek ki bunlar dikmiş arkadaşlar, N bir ve N iki. Şöyle diyebiliriz. Şimdi şu N bir demiştik değil mi? Şu birinci yüzeyin tepki kuvveti N bir. Diğer ikinci yüzeyin tepki kuvveti N iki. Bu ikisinin bileşkesi arkadaşlar şöyle bir kuvvettir ve bu da büyüklük olarak buna eşittir. Dolayısıyla ben bunun uzantısını şöyle alırsam, yani şu kırmızının arkadaşlar şöyle uzantısını alırsam bu soruyu çözebilirim. Şöyle uzantısını aldığımız için şöyle kesikli göstereyim bunu da arkadaşlar. Şu şekilde uzantısı olduğunu belli etmek için. Şimdi bakınız şu otuz yedi yani P ağırlığı. P ağırlığına isterseniz beş G diyelim. Şimdi burada beş G ise bakınız N bir onunla otuz yedi derecelik açı yapıyor. Yani bu vektör diyelim ki beş G ise şu otuz yedi yöndeş açılardan burası elli üç.
Dolayısıyla otuz yedi ile komşu olan ne olacaktır? dört x. O zaman N iki ne olur? üç x. Bunları oranladığımız zaman arkadaşlar dört bölü üç cevabımız A seçeneği. Soru otuz beş. Şekildeki sürtünmesiz sistemde üç R yarıçaplı X ve R yarıçaplı Y kasnakları eş merkezli olup X kasnağı ok yönünde kaymadan bir devir yapmaktadır. Buna göre P ağırlıklı cisim ne kadar e, yükselir diyor. Şimdi şunu biraz uzatalım. Bu e, dönen cismimiz arkadaşlar bir tur attığında diyelim şuraya gelmiş. Şöyle içini de boşaltalım tabii ki. Şöyle olsun. Buraya geldiğini düşünün arkadaşlar. Biraz inceltirsek de fena olmaz. Peki şimdi buraya geldiğinde içindeki içinde şöyle içinde de bir tane var. Şimdi bakınız merkezi şu kadar yer değiştirmiş. Bir tur attığında değerli arkadaşlar, bir tur attığında merkezi bu kadar yer değiştirmiş. Bir tur attığında çevresi kadar yere değmiştir. Yani iki pi r. Bu durumda yazalım. iki çarpı pi çarpı e, yarıçapımız üç R'ydi. Bu kadar. Bu e, ip çekilmiş. Ne kadarmış bu? dokuz kere altı kere üç on sekiz. Tabi bu yetmez. Bir de etrafına ip sarıyor. Bakın dikkat edin. Çekilme yönünde döndüğü için etrafına bir de ip sarıyor. Tabi bunlar eş merkezli olduğu için dıştaki kaç tur atarsa içteki de o kadar tur atar. Dolayısıyla o da etrafına iki pi r kadar ip sarar. Yani iki çarpı üç çarpı bir. O da altı R yapar arkadaşlar. Topladığımız zaman ikisinin toplamı yirmi dört R. Bu ip yirmi dört R kadar çekildiğine göre P cismi de yirmi dört R kadar yükselmiştir. Soru otuz altı. Dünya güneşin etrafında şekildeki yörüngeyi izlemektedir. Dünya yörüngesinin üzerindeki K L M noktalarından geçerken çizgisel süratin büyüklüğü sırasıyla verilmiş. Bunlar arasındaki ilişki nedir? Değerli arkadaşlar, bu gezegenler güneşin etrafında dönerlerken güneşle gezegenler arasında, yani bu gezegen tek bir gezegenden bahsediyor, bir çekim kuvveti var. Bu çekim kuvveti arkadaşlar dönme ekseninin merkezinden geçtiği için bir tork oluşturmaz. Biliyorsunuz tork eşittir açısal momentum bölü zaman. Şimdi bu kütle çekim kuvveti bir tork oluşturmadığı için açısal momentum korunur. Açısal momentum değişmez. Bu durumda son momentum eşittir ilk momentuma. Bu da M V R şeklinde ifade edilebilir. Tabi buradaki R e, yarıçap anlamında kullanılmış. Şimdi bakınız arkadaşlar, kütle değişmiyor. Fakat e, bu gezegen güneşin etrafında bu eliptik yörüngeyi çizerken e, güneşe uzaklık maksimum olduğunda hız azalıyor. O zaman e, yarıçap küçüldüğünde de hız artıyor değerli arkadaşlar. Bu durumda gezegenimiz güneşe yaklaştığında hızı artar. V K en büyüktür. Güneşten uzaklaştığında da hızı azalır. Dolayısıyla şu şekilde bir sıralama olacak. K L M yani C seçeneği.
Özdeş K L M cisimleri, K L cisimleri L uzunluğundaki ipin ucuna ve ortasına şekildeki gibi bağlanıp O noktası etrafında yatay düzlemde düzgün çembersel hareket yaptırıldığında iplerde oluşan gerilme kuvveti nedir? Tam ortasından biz bu mesafeye R dersek arkadaşlar şu mesafeye de R diyebiliriz. Şimdi gerilmeleri gösterelim. Gerilme her zaman cisimden dışarı doğru. Şimdi T L bu tarafa ama aynı T L bunu bu tarafa çekerken T K'yı da bu tarafa çekiyor. Cisim çembersel hareket yapıyorsa buradaki T L kuvveti aslında bu cisim üzerine etki eden merkezcil kuvvettir. Merkezcil kuvveti. Peki yazalım. Merkezcil kuvvet M. E, şu şekilde genel ifadeyi isterseniz buraya yazalım. M V kare bölü R veya M omega kare çarpı R'den yazabilirsiniz. Bunlar aynı ipe bağlı olduklarından eşit zamanda eşit tur atarlar. Dolayısıyla açısal hızları aynı. Açısal süratleri M omega kare çarpı dönme eksenine uzaklık iki R. Şimdi ben T L'ye o zaman iki F diyeyim arkadaşlar. Bu ifadeye iki F dedim. Şimdi şuraya iki F yazarsam içeri doğru bir net kuvvet var. Yani şöyle T K içeri gel diyor. T L yani iki F gelmem diyor. Peki bu neyi oluşturacak? Bu da K cismine etki eden merkezcil kuvveti. O da özdeş olduğu için kütlesi M, açısal sürati omega kare çarpı dönme noktasına uzaklık bir. O zaman burası F olacak. Şimdi net kuvvetin F olması için T K üçtür. Çünkü burasını biz iki F bulmuştuk. Neyden iki F çıkarırsam F olur? Tabii ki üç F'ten. Dolayısıyla T K'yı da üç F bulduğumda oranlarsam cevabımız E seçeneği olur. Soru otuz sekiz. üç M ve M kütleli cisimler arasındaki uzaklık D iken birbirlerine uyguladıkları kütle çekim kuvveti F'miş. Cisimler arasında oluşan kuvvetin dört F büyüklüğünde olması için aralarındaki uzaklık ne olmalıdır? Kütle çekim kuvveti sabit çarpı birincinin kütlesi çarpı ikincinin kütlesi bölü uzaklık e, D iken uzaklığın karesi. Daha sonra dört F olmasını istiyoruz. Katsayı aynı, kütleler aynı. Yeni uzaklık nedir diye soruyor bize. Bunları oranlayalım. Sabitlerden kurtulalım. Bu durumda bir bölü dört kalır burada. Birincisini aynen yazarsak bir bölü d kare kalır. X kare yukarı gelir. İki tarafın kare kökünü alırsak x bölü d eşittir bir bölü ikiden. Bizden x'i d cinsinden istediği için x eşittir d bölü iki. Yani cevabımız B olur. Zaten arkadaşlar kütleler değişmiyor. Yani çekim kuvvetinin üst tarafı pay kısmı değişmediğine göre kuvvetin dört katına çıkması için uzaklığın yarıya inmesi gerekiyor. Çünkü arkadaşlar kuvvet uzaklığın karesiyle ters orantılı, ters kare yasası.
Peki bir asansörün tavanına yay sabiti yüz elli newton metre olan yay bağlanıp ucuna iki kilogram kütleli K cismi asılıyor. Boyu bir metre olan ipin ucuna üç kilogram kütleli L cismi asılıyor. Peki e, asansör ok yönünde beş metre bölü saniye karelik ivmeyle hızlandığına göre K cisminin periyodunun L cisminin periyoduna oranı nedir? Bakın hızlanma yönü şu şekilde. Eğer bu yönde hızlanıyorsa cisim üzerinde bir eylemsizlik kuvveti oluşturacak arkadaşlar. Yani e, şu L cismi üzerinde bir yer çekiminden kaynaklı bir çekim ivmesi olacak. G bu arkadaşlar on vermemiş ama vermesi gerekirdi. Bir de arkadaşlar bu beş metre bölü saniye kareden dolayı aşağı yönde de bir ivme oluşacak. Dolayısıyla L cismi üzerindeki toplam çekim ivmesi ikisinin toplamıdır. Dolayısıyla L'nin çekim ivmesi ne olacak? on beş metre bölü saniye karesi, kare ikisi aynı yönde olduğu için. Şimdi K yay sarkacının periyodu iki pi kök içerisinde M bölü K'dır. L'nin de iki pi kök içerisinde L bölü, yani e, ipin uzunluğu bölü çekim ivmesi. Şimdi bunları oranlayalım. Değerleri yazmadan önce bakın iki pi'ler gider. Dolayısıyla T K bölü T L oranı kök içerisinde yazılabilir. Kök içerisinde yazıldığında M bölü K çarpı G bölü L şeklinde yazabiliriz. Peki yazalım. Şöyle köklü ifademizi yazalım. Kütlemiz ne kadardı? K'nın iki. Kütle çekim sabiti yüz elli. Şimdi ikincisine geçiyorum. Çekim ivmesi on beş bölü ipin uzunluğu e, nedir arkadaşlar? bir metre. Evet. Bu şekilde sadeleştirirsek ne olur? Şuyla şu gider. E, on olur. iki ile onu da sadeleştirirsek beş olur. Dışarıya da bir bölü kök beş çıkar arkadaşlar. Cevabımız A seçeneği olur. Bir yaya ait kuvvet zaman grafiği şekildeki gibidir. Bu yayın ucuna beş kilogram kütleli cisim asılıp iki metre çekilince sistemin periyodu ne olur? Burası kuvvet uzama grafiği. Şimdi biz biliyoruz ki F eşittir K çarpı X'tir. O zaman ben buradan F'i K'ya bölürsem, bölersem, yani tanjant alfa arkadaşlar, tabii ki burada X'e karşılık gelen F bölü K, F bölü X pardon. Şöyle yapacaktım. Evet, benim amacım K'yı bulmak. Burada X'i bulmak değil. F bölü X bize K'yı verir. Yani yay sabitini. Peki yazalım. K eşittir. Bunlardan herhangi birini kullanabiliriz. Bakın en küçüğünü kullanayım. beş bölü dört. Diğerlerini de oranlarsam aynı olur. Dolayısıyla arkadaşlar bunun e, K'sının oranı e, değeri beş bölü dört çıkıyor. Peki bu yayın ucuna beş kilogram kütleli cisim asılıp iki metre çekilince e, sistemin periyodu ne olur? Sistem periyodunun ifadesini yazalım. T eşittir iki pi kök içerisinde M bölü K'dır. Bakın yazıyorum ifadeleri. iki çarpı üç Kütlemiz nedir? beş kilogram. Yay sabitini beş bölü dört bulmuştuk. Burası altı yapar. beşler sadeleşir. dört yukarı, dışarıda iki olarak çıkar. Dolayısıyla yayımızın periyodu on iki saniye çıkar. Burada çekilme miktarının önemi yoktur. Yine aynı sürede bir periyotluk hareket yapacaktır. Güneşin etrafında eliptik yörüngede hareket eden gezegenler için niceliklerinden hangileri değişmez? Ee, bir soruda da söylemiştik arkadaşlar. Tork eşittir açısal momentum değişimine. Şimdi e, gezegenlerle güneş arasında bir çekim kuvveti var. Fakat bu çekim kuvveti dönme ekseninden geçtiği için bu bir tork oluşturmaz. Bu durumda açısal momentum korunur. Yani son momentum eşittir ilk momentuma. Şimdi ilk momentumu yazalım. M çarpı V ilk çarpı ilk yarıçap diyelim. Sonra M çarpı V son çarpı R son. Şimdi şurası sabit. Bu durumda diğer kısmın da sabit olması gerekir. Bir kere açısal momentum de- değişmez. Fakat e, gezegenler güneş etrafında dönerken bazen yaklaşır, bazen uzaklaşır. Eğer yarıçap büyürse, yani uzaklaşırsa hızı azalır. Dolayısıyla çizgisel hız azalır. Merkezcil kuvvetin büyüklüğü. Merkezcil kuvvet nedir? Burada evrensel çekim kuvvetidir. Bakın üst taraf değişmiyor ama yarıçap zaman içerisinde artıp azalabilir. Bu değiştiği zaman kuvvet değişiyor. Hangisi değişmez? Yalnız bir. Soru kırk iki. Aynı düzlemde bulunan iki M, üç M, dört M ve dokuz M kütleli cisimler X Y koordinat düzleminde şekildeki gibi yerleştirilmiş sistemin kütle merkezi nedir? Bakın böyle bakıyorum. Şu ikisini birleştiriyorum. Bu ikisinin kütle merkezi neresidir? Bakınız iki M iki adım gitsin. bir, iki. Bu da bir adım gider. Bir adım dediğim burada köşegeni temsil ediyor. Dolayısıyla buradaki kütlelerin e, bileşkesi burası altı M. Şimdi isterseniz üç ile dokuz arasında da böyle bir ilişki bulayım. Bakınız aradaki mesafe dört bölme. Bu üç adım gelirken üç kere üç dokuz. Bu bir adım gider. Dolayısıyla ikisinin kütle merkezi burası. Yani on iki M. Geriye kalan arkadaşlar altı M ile on iki M'i birleştirip bu ikisinin kütle merkezini bulacağız. Bu iki adım gelirken bu bir adım gider. Çünkü on iki çarpı bir altı çarpı iki. Dolayısıyla ikisinin kütle merkezi burası ve on sekiz. Bu nokta olarak da arkadaşlar x ekseninde üç, y'de ise ikiye denk geliyor. Cevabımız C seçeneği. Soru kırk üç. Kendi içerisinde düzgün türdeş X Y çubukları şekildeki gibi birleştirilip iple tabana asıldığında dengelenmiş. Buna göre X Y çubuklarının kütleleri nedir? Kendi içlerinde düzgün ve türdeş olduklarına göre ağırlık merkezleri orta noktaları. Bunun da burası. Şimdi ipin geçtiği yere göre arkadaşlar ipin uzantısı şuradan geçiyor. Buna göre bunların ipin uzantısına göre torklarının eşit olması gerekiyor. Bu durumda arkadaşlar Şöyle torklarını alalım. Farklı renk olsun ki kuvvetlerle karışmasın. Şimdi ağırlık yerine kütle yazabiliriz. Bu M X, bu da M Y. Bakınız M Y'nin bir birim, M X'in de bir buçuk uzaklık olduğunu görüyoruz. M X çarpı bir buçuk üç bölü iki eşittir. M Y çarpı bir. Bunları oranlarsam M X bölü M Y eşittir iki bölü üç. Cevabımız B seçeneği. Soru kırk dört. yüz santimetre uzunluğundaki bir çubuğun ucundan yirmi santimetrelik kısım kesilip atıldığında kütle merkezi delta x bir. Kalan çubuğun ucundan dört santimetrelik kısmı kendi üzerine katlanınca kütle merkezi x iki kadar yer değiştiriyor. Bunların oranı nedir? Arkadaşlar aslında bunun e, çizimle yani yapabilirsiniz. Çok basit. Fakat burada denklem olarak da bunun formülü var. Şöyle, eğer bir parçayı keserseniz kestiğiniz parçanın yarısı kadar yer değiştirir. Eğer üzerine katlarsanız katladığınız kısmın karesini, dördü katlamışsınız ya, dördün karesini arkadaşlar e, toplam uzunluğa bölüyorsunuz. Bunların oranını bulursak şurası on yapar arkadaşlar. Burası da on altı bölü yüz yapar. on altı yüz de yukarı çıkar. Şimdi şunu dörde bölersek dört, bunu dörde bölersek yirmi beş olur. Ee, ikiye bölersek beş, ikiye bölersek iki olur. Ee, ne oldu arkadaşlar? Sanki tam çıkmıyor gibi. yüz yirmi beş bölü iki gibi bir şey çıktı. Evet arkadaşlar, cevap bu olması lazım. Ben yine de şöyle e, formül olarak da yazayım. Bakın yirmi santimlik kısmı, yani ne kadar üzerine katlanmışsa onun yarısı kadar, tabi zıt yönde kütle merkezi yer değiştirecektir. Kesilen kısmın ters yönünde. Eğer üzerine de katlanıyorsa katlanan kısmı, işte diyelim ki D kadar katlandı. D kare bölü toplam uzunluk. Bu durumda arkadaşlar cevabımız yüz yirmi beş bölü iki. Bu da altmış iki buçuk, altmış iki buçuk olur. İkisinin oranı bu şekilde olması gerekir. Şıklarda yok. Devam edelim. Bu soru onun bir benzeri olmuş. Yani teyit etmek açısından eşit bölmeli düzgün türdeş çubuğun K bölümü kesilip çıkarılıyor. Bakın her birine ne diyelim mesela? iki x diyelim. Her bir bölmenin uzunluğuna iki x. Bakın şu e, K kısmı kesildiğinde, kesilip çıkardı, çıkarıldığında işte x bir kadar kütle merkezi yer değiştirsin demiş. x bir eşittir. Çıkarılan parçanın yarısı kadar yer değiştiriyordu. iki x bölü iki. Burada yazmıştık arkadaşlar. D bölü iki. Peki ikinci kısmı yazalım.
Ee, parça kesilip L bölmesinin üzerine katlandığında iki x'in karesini alıyoruz. Katlanan parçanın karesi bölü toplam uzunluk sekiz x. Bunları oranlamamız gerekiyor. Burada x kalır. Şurası da dört x kare bölü sekiz olur. dört x kare bölü sekiz, yani x bölü iki olur burası da. Cevabımız bu durumda iki bulunur. Yani C seçeneği. Dolayısıyla birinci, kırk dördüncü soruyu da bu şekilde teyit etmiş olduk. Eşit bölmeli düzgün türdeş levhadan X ve Y parçaları çıkarılıyor. Bununla, bu parçalarla birlikte parçalardan hangileri çıkarılırsa levhanın dengesi bozulmaz. Şimdi çıkarılan parçalara dikkat edin arkadaşlar. X, bunun kütle merkezi burası, bununki burası. İkisini birleştirdiğimizde bu ikisinin kütle merkezi burası. Şimdi her birinin ağırlığına P dersek P, P, iki P. Bakın iki P şuradan parça çıkarılmış. iki P'nin e, ipin uzantısının geçtiği yere göre torkunu alsak iki P çarpı bir bölme. Bu kadar tork azalması olmuş. Dolayısıyla bu taraftaki tork azalması da eşdeğer e, bir tork azalması olması gerekiyor ki sistem dengede olsun. Diğer taraftan simetrik olarak. Şimdi K ve L diyor. Bakın K ve L'yi çıkardığımız zaman buradan yine iki P kadar çıkarmış oluruz. Toplamda eksi dört P çıkmış olur. Dengeyi sağlamak yerine dengeyi daha da bozar. Burası daha ağır bastığı için bu tarafa doğru döner. Şimdi M ve P, M ve P olur. Çünkü bunların ağırlık merkezlerini birleştirdiğiniz zaman ikisinin ağırlık merkezi burası olur. P, P, iki P. iki P çarpı birden bakınız ipin uzantısının geçtiği yere göre uzun e, uzaklık. Bu ikisinin torku bakın birbirine eşit oldu. Dolayısıyla denge bozulmaz. M P yerine bu sefer N R çıkaralım. Bakın N R'yi çıkardığınız zaman her birinin ağırlığı P, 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 iki P. Dolayısıyla çıkarıldığımız zaman ağırlık merkezini arkadaşlar çıkarılmış yukarı yönde gösteriyorduk. iki P çarpı bir bölme. Dolayısıyla bu da onu dengeler. Dolayısıyla cevabımız ne olur? E seçeneği. Soru kırk yedi. O merkezi iki R yarıçaplı türdeş X levhasına aynı metal levhadan kesilen R yarıçaplı türdeş Y levhası şekildeki gibi yapıştırılıyor. Ona göre sistemin kütle merkezi kaç R kadar yer değiştirmiştir? Şimdi kütle merkezi başta burası. Bu zaten aynen duruyor. Sonra ekstradan şöyle bir parça yapıştırılmış. Şimdi bu levhaların arkadaşlar ağırlığı tabii ki alanlarıyla doğru orantılı. Alanda nedir? Pi R kare. iki R yarıçaplı olan ağırlığına dört P, dört P desek iki R'nin karesinden buna P deriz. Şimdi bu ikisinin ağırlık merkezini birleştirelim. Ee, bu ikisinin bileşkesi bu bunları birleştiren doğru üzerinde ve büyük olana daha yakındır. Ve ikisinin bileşkesi arkadaşlar ne olur? beş P olur.
Şimdi burası R'dir. Buradan ne kadar uzaklıkta onu bulacağız. Bu arada bu yer değiştirmesidir. Burası da toplam R olduğu için buraya R eksi X dedik. Bu durumda arkadaşlar iki tarafın torkunu alalım. dört B çarpı X dedik. Eşittir P çarpı R eksi X. Şimdi buradan P'ler karşılıklı olarak gitsin. dört x eşittir R eksi X'ten, beş x eşittir R'den, X eşittir R bölü beş. R bölü beş demek ki bakınız şuradadır e, yeni kütle merkezi ve buradan ne kadar uzakta? R bölü beş, cevabımız A olur. Soru kırk sekiz. Kendi içinde düzgün türdeş K L M N kare levhaları perçinlenip O noktasından asıldığında şekildeki gibi dengede kalıyor. Levhaların kütlesi M K, M L, M M, M N olduğuna göre hangileri doğru olabilir? Şimdi kendi içlerinde türdeş oldukları için ağırlık merkezleri tam orta noktaları. Gösterelim teker teker. Şimdi ipin uzantısının nereden geçtiğine bakalım. Bakın ipin uzantısı nereden geçiyor? Buradan. Tam M'nin ağırlık merkezinin olduğu yerden. Dolayısıyla M burada bir tork oluşturmaz. Kim oluşturur? N bu tarafa doğru çevirir. L, L, K da onu dengelemeye çalışır. Şu köşegenin yarısına mesela X diyelim. Burası N'nin kütlesi. Şu L'nin kütlesi. Bu da K'nın kütlesi. Şimdi M N çarpı bir X dedik. Eşittir. Kimi dengelemiş? M L çarpı, bakın bir köşegen. Bunlar kendi içlerinde düzgün türdeş. Ve öz, e, şekil olarak da aynılar. Dolayısıyla M L çarpı X artı K'ya baktığınız zaman arkadaşlar bir X iki X iki köşegen uzaklıkta. Dolayısıyla M K çarpı iki X. X'ler gitsin. M N eşittir M L artı iki tane M K. Buradan şu sonuç çıkıyor. Bir kere N K'dan büyüktür. Hatta iki katından daha büyük. Ee, N L'den de büyük. Bu kesin. L ile M L ile M arasında arkadaşlar M için herhangi bir şey bilmiyoruz. Yani eşit olabilir de olmayabilir de ama K M'den büyük olabilir arkadaşlar. Çünkü K hakkında hiçbir bilgimiz yok. K M'den büyük olabilir, küçük olabilir, eşit olabilir. Bu durumda cevabımız C seçeneği olur sevgili arkadaşlar. Bu şekilde testimizi bitirmiş olduk. Ben yine arkadaşlar buradaki soru üzerinden şöyle bir şey daha izah edeyim size. Aklıma gelmişken, yani aklınızda bir soru işareti olmasın. Bakınız. Şimdi bu dört bölme değil mi? dört bölme. Şimdi siz K'yı kestiğiniz zaman başta ağırlık merkezi, bakın dört bölmenin ortası burasıydı. K parçasını keserseniz şöyle keselim. K gitsin. Geriye ne kaldı? üç parça. üç parça ise üç parçanın ağırlık merkezi burasıdır. E ne oldu ağırlık merkezi? Bakınız. Şu iki x'in yarısı kadar yer değiştirdi. Yani x kadar. Peki bunu alıp üzerine katlarsanız şöyle olur bu durumda. Şunları silelim.
Şimdi ağırlık merkezinin ilk yeri burasıydı. Burayı biliyoruz. Uzunca çizdim. Şimdi siz bunu alıp şunun üzerine monte ettiğiniz zaman bunun ağırlık merkezi burası. İki parça oldu iki P. Şu iki parçanın da ağırlık merkezi burası iki P. Şöyle olur. iki P. Burası da iki P. E, ağırlık merkezi neresi? Buranın tam ortası. Şimdi toplam kaç bölme var ama bunların arasındaki uzaklığa baktığınız zaman iki x, bir de burada üç x. Ağırlık merkezi bunların tam ortası olur. Yani ne oldu arkadaşlar? Şurası göstereyim isterseniz siyahla bir buçuk x, yani şurası olsun. Yeni ağırlık merkezi burası. üç x'in tam ortası bir buçuk x olabilmesi için bakın buradan bir buçuk x, şuradan da bir buçuk x, toplam üç x yapar. E burada x var. O zaman burası ne yapar? X bölü iki yapar. Bakın burası da ne çıktı? X bölü iki. Dolayısıyla sadeleştirdiğiniz zaman iki olur. Bu soruda da aynı şeyi yaptığınız zaman arkadaşlar sonucun bu şekilde bulacağı, olacağını bulursunuz. Hani kafanızda bir soru işareti kalmasın diye o şekilde detaylıca anlatmak istedim. Bu şekilde üçüncü kısım sorularını da çözmüş olduk. E, gelecek videomuzda görüşmek dileğiyle. Hepinize iyi çalışmalar, kolay gelsin.